Kardeşim dur kapatma. Of kapattı, ne yapacağız Türkiye? Ben de bilmiyorum, hiç böyle bir arama beklemiyordum, şok oldum. Azerbaycan kim bilir ne halde acaba, ne oldu da bizden yardım istedi. Kardeşim Azerbaycan öyle her şeyi aramazdı, demek ki çok kötü bir durumda, ona hemen yardım etmeliyiz. Evet haklısın, ona yardım etmeliyiz ama nasıl yapacağız yani, o okula nasıl gideceğiz? Ben de onu düşünüyorum ama aklıma hiçbir fikir gelmedi. Diğer Türk ülkelerine mi haber versek onlar yardım ederler. Her olayda onları rahatsız edemeyiz, hem bizim uçakla gitmemiz lazım, bu yüzden kardeşlerimize haber vermeyelim. İyi de o zaman ne yapacağız, Azerbaycan'a nasıl yardım edeceğiz? Bizi uçakla Azerbaycan'ın okuluna götürebilecek biri gerekiyor. Kim olabilir? Böyle havacılıktan falan anlayan ve bize yardım edecek biri olmalı. Aslında öğretmenler bu özelliklere sahip birini tanıyor olabilir. Kardeşim işte bu Macaristan, harikasın. Ne gerçekten mi, ne dedim ki ben? Gidince öğrenirsin, hadi gidelim, kaybedecek vaktimiz yok. Nereye gidiyoruz Türkiye? Neyse takip ediyorum seni. Kardeşim neden tekrardan okula döndük? Rastgele bir tane öğretmen bulmamız gerekiyor. Aha arkana bak, matematik hocası geliyor. Çocuklar siz burada ne arıyorsunuz? Okul biteli çok oldu, ben de evime gidiyorum. Hocam biz gitmiştik de geri döndük, sizden bir şey isteyebilir miyiz? Tabii ki isteyebilirsiniz, sizi dinliyorum. Sovyetler hocanın gittiği okulun ismini söyleyebilir misiniz? Maalesef çünkü okulun ismini bilmiyorum ama geçen hafta ziyarete gitmiştim. İsterseniz hatırladığım kadarıyla size yolu tarif edebilirim. Çok iyi olur hocam. Şimdi ilk olarak karşı sokaktan dümdüz ilerleyin, sokağın sonuna gelince sağa dönün. Ondan sonra bir beş yüz metre daha gidin, büyük ihtimal okul orada bir yerdeydi. Tamam hocam sağ olun. Kardeşim hadi gidelim. Ülkeler siz neden sormuştunuz? Hocam bizim acelemiz var da sonra anlatsak olur mu? Tamam o zaman hadi görüşürüz. Görüşürüz, Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Kardeşim hocanın tarif ettiği yer burası galiba. Evet hadi gidip soralım. Kardeşim kime soracağız? Ben de bilmiyorum, buradaki bir hocaya sorarız. Türkiye, Azerbaycan ülkeler sizi bu okulda görmeyi beklemiyordum, şu an çok şaşırdım. Hocam sizinle karşılaşmamız çok iyi oldu, biz de sizi bulmak için gelmiştik. Ülkeler yoksa kötü bir şey mi oldu, anlatın hemen. Aslında evet hocam, Azerbaycan sınavı kazanıp başka okula gitmişti ya, bugün bize gizlice telefon etti ve yardım istedi. Ne inanmıyorum, ne olmuş ki? Hocam biz de bilmiyoruz ama çok kötü durumdaydı. Hocam sizden isteğimiz bizi uçakla Azerbaycan'ın okuluna götürmeniz, çünkü sizden başka havacılıktan anlayan birini tanımıyoruz. Tamam ülkeler, elbette size yardım ederim, havalimanında bir özel helikopter var. Çok güzel hocam. Ama şöyle bir sorunumuz var, helikopter üç kişilik ve helikopteri ben kullanacağım için biriniz gelemeyeceksiniz. Hocam siz hariç iki kişilik yer yok mu, biz de iki kişiyiz. Evet öyle ama Azerbaycan'ı kurtarınca o nereye oturacak, bu yüzden giderken bir kişilik boş yer olması gerekiyor. A evet hocam haklısınız, biz onu unutmuşuz. Kardeşim ben böyle durumlarda heyecanlanıyorum, bu yüzden sen git, ben sana güveniyorum. Emin misin kardeşim? Evet çok eminim.
Tamam o zaman hocam, bu arada siz Azerbaycan'ın okulunun yerini biliyor musunuz? Evet evet hepsini biliyorum, yolda sınıfını falan da söylerim sana. Gitmeden şunu da söyleyeyim, biz habersiz bir şekilde gideceğimiz için helikopterle yere iniş yapamayız. Bu yüzden paraşütle atlamak gerekecek ama birinin de helikopteri kullanması gerektiği için sen tek başına atlayacaksın. Tamamdır hocam, peki ne zaman oraya varırız? Sen merak etme, benim helikopterim hızlıdır, hadi gidelim. Paraşütle inmek ne kadar yavaşmış. Oh be, sonunda inebildim, kardeşimin okulu buradaymış. Gireyim de kardeşimi kurtarayım. Sovyetler hoca kardeşimin sınıfını söylemişti, acaba nerede sınıf? Aha zil çaldı galiba, dur şimdi çıkarlar. Bu gelen Azerbaycan mı? Kardeşim. Azerbaycan kardeşim, seni sonunda buldum. Kardeşim beni bundan kurtar. Neden kardeşim, o ne yapıyor? Ben bu okulun güvenlik görevlisiyim ve şimdi onu cezalandırma odasına götürüyorum. O ne demek? Bir gün boyunca hapishane gibi bir yerde kalacağım. Ne hadi Azerbaycan, gidiyoruz buradan. Azerbaycan hiçbir yere gidemez sanırım, sen de buraya gizlice girdin, o zaman sen de ceza almaya hazır ol. Sen gel bakalım. Kardeşim dikkat et, o çok güçlü. Şimdi seni bitireceğim. Hadi kardeşim hemen gidelim. Hadi kardeşim ipe tırman. Dostum, emeğe karşılık abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri açmayı unutma.
Görüntülü.